İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir yeşillen geldim hanımlar. Ee, yazmamız çok güzel bir renk. Ben kendim çok beğendim. İçindeki renkler de uyuyor. Hanımlar tek renk kullandığınız zaman tek renk yeşil olduğunda bakın içindeki renkleri uydurabilirsiniz. Ee, iplerim şöyle rengarenk iplerim var. Yazmanın içindeki renkleri kullanıyorum. İp markam Leylak marka. Dilerseniz diğer markalarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hanımlar yazmamın markası Reyyan. Ee, bir sıra kıvırmasını yapıp geliyorum. Kıvırmayı bu arada iç tarafa yapıyoruz. Oyayı ise dış tarafa hanımlar. Kafanız karışmasın. Hanımlar bir sıra zürafa yaptım. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Modelimizi şöyle bunları bu tarafa alarak şöyle ipimi şuraya sabitliyorum. İlk zürafamıza ipimizi sabitleyelim. Şöyle ipimi sabitledim. Bir tane zürafa. Zürafaya batıp geriye ileri, ilerideki zürafaya batıp şöyle ileriye tekrar bir zürafa şöyle batarak tekrar ileri. Şöyle şuradaki ipimizi biraz yüksek tutalım hanımlar. Şöyle çok inik olmasın. Tekrar bir zürafa. Zürafa yaparken çift oluyoruz. Geriye giderken tek doluyoruz. Şöyle.
Hanımlar bir sıra bu şekilde biraz ilerleyip gelelim. Hanımlar birinci sırayı bu şekilde ilerleyerek bitirdik. Şimdi modelimizin ikinci sırasına geçelim. İkinci sıramız şöyle tepemizin üzerine sabitleyelim ipimizi. Şuraya batıyorum. Şöyle şuraya batarak bir tane pırpır. Pırpırımızı uzun yapmıyoruz hanımlar. Kesinlikle uzun olmuyor. Çirkin durur. Normal şöyle bu boyda bir tane pırpır. Hatta bir tane daha. Şöyle. İki tane pırpırımı yaptım. Şöyle batıyorum. İlkine, ikinciye. Şöyle ilk değil bakın. Sondan ilke batıyorum. Şöyle ikisini beraber bu şekilde kapattım. Bakın şuradaki dağa batarak, dağ dedim kusura bakmayın, dişe batarak ipimi de bol bırakıp ilerledim. Aynı mantıkla devam edelim. Şuraya iki tane aynı boyda pırpır yapalım. Bir, ikisini de aldım. Tek düğümle kapattım. Yine buradaki dişe batarak şöyle ilerledim. Dilerseniz yaprak şeklinde de yapabilirsiniz. Ben iki tane pırpır daha e, uygun gördüm. Şöyle. Hanımlar sıramızın sonuna kadar bu mantıkla devam edelim. Biri uzun biri kısa olmasın, ona dikkat edelim. Şöyle. Bu şekilde ilerleyelim gelelim. Hanımlar bu şekilde ikinci sıramızı da yaptık. Şimdi üçüncü ve son sıramıza geçip modelimizi kuracağız. İki tane şöyle yaprak geride bırakıyorum. Üçüncü yaprağımıza ipimizi sabitleyelim.
Şöyle ipimi sabitliyorum şuraya. Çekelim. Burada fazlalık ip olmasın. İpimi sabitledim. Hemen yanındaki yaprağa batıp buraya bu şekilde ne çok sıktım ne de dar bir tane zürafa oluşturduk. Geriye batıp gidiyoruz. Şöyle geriye tam sona. Burada bir tane pırpır oluşturalım. Şöyle bir tane pırpırımı yaptım. Bir tane zürafa. Bir tane pırpır. Şöyle bir tane zürafa. Ve tekrar bir tane pırpır. Bir zürafa. Bu şekilde içine sığdırabileceğimiz kadar pırpır yapalım. Şöyle ben altı tane yeterli görüyorum. Şöyle beş tane de olabilir ama altı tane olursa daha da güzel olacağını düşünüyorum. Hanımlar altı tane pırpırımı sığdırdım. Şuraya batarak bir tane düğüm atalım. Açılma olmasın diye. Şuradan ipimi kopardım. Şimdi iki tane atlayıp üçüncüye diğer renklerimizi yapacağız. Şöyle buraya bir renk, iki tane buraya bir renk, şuraya tekrar turuncu, bir tane daha turuncu beraber yapalım. Arasına diğer renkleri yapacağız hanımlar. İpimi şimdi değiştirmeden bir tane daha göstermek istiyorum.
Mavi.
Şöyle
Beyaz, mavi, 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 mavi. Beyaz, mavi, mavi,
şöyle geriye gittim tekrar.
mavi, mavi,
Bir pırpır, bir zürafa,
mavi, mavi, beyaz, mavi, mavi.
bir pırpır, bir zürafa,
Pembe, pembe, pembe.
bir pırpır, bir zürafa.
Biraz son pırpırım küçük oldu ama çok da önemli değil. Sırıtmadığı sürece pırpırların boyutu çok da önemli değil hanımlar. Şöyle ipimi kopardım elimizden. Bu şekilde düzeltelim. Şimdi dediğim gibi iki tane atlıyorum. Üçüncüye diğer rengimi de yapıyorum. Diğer kalan iki rengimiz var. Onları da yapıp gelelim. Hanımlar, modelim bitti ve gerçekten güzel olduğunu <laughs> düşünüyorum. Çok da hoş oldu. Bu ipim çok da uymadı ama yapacak bir şey yok. Evde bu kadar e, ipim vardı. Bu renklerde vardı. Biraz daha koyu olsaydı daha da güzel olacağını düşünüyorum. Modelimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.